Merhabalar, ben Nefes ve Yaşam Koçu Büşra. Hoş geldin Betül.
Hoş buldum.
Senin ile çalışmalarımız ilk öncelikle görüntülü bir şekilde başladı.
Evet.
Online seans alarak ve toplamda 5 nefes seansı ve derin sorular ile ilerledik. İlk öncelikle online nefes seanslarının ve konuşmamızın, sohbetin ilk kez deneyimleyen biri olarak evinin konforunda neler yaşadın? Sana göre nasıldı? Bu bir nasıl deneyimdi? Online nefes seansına insanlar biraz ön yargılı bakıyorlar ya, sen ilk kez ilk 5 seansını online olarak tamamlamış biri olarak bize neler söylemek istersin?
Şimdi öncelikle ben de biraz önyargılıydım hatırlarsan ve ilk görüşmemizden hemen sonrasında benimle bir demo çalışma yaparak aslında onu kırmamı sağladın. Sonrasında ben kendi isteğimle benim o konfor alanımı yaşatabileceğim zaman dilimini seçerek bu seansları almayı istedim. Hiç korku duymadım, endişe etmedim, inanılmaz bir güven aldım ve bu güvenin karşılığında da bendeki o değişimleri o online terapiler sonrasında gözlemleyebildim. Bunların içerisindeki en önemli değişim benim aşırı kontrolcü ve öfke nöbetlerimin olmasıydı. Öfke ile evet baş ettiğimi zannediyordum ama aslında bir anda sabrederek o öfke nöbetini daha da tetiklediğimi sonradan fark ettim. Ve bunu gözyaşı krizi devam ettiriyordum. Yani hemen arkasında bu sefer ağlama krizlerine tutuluyordum. Bunları aştığımı düşünüyorum.
İlk nefes seansından sonra fizyolojik olarak nasıl bir farkındalık yaşadın bedeninde? Neler oldu?
O çok önemliydi benim için ve çok çarpıcıydı. Ben ilk seansın ertesi sabahında 2 kilo eksilmiştim. Tabii sonra seninle konuştuğumuzda kurtulduğum duygulara bağlı olarak ödem attığımı bana açıklamıştın. Ve o hiç geri gelmedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani o ödemi attım ve o ödem bir daha yerine gelmedi. En önemli fizyolojik değişim buydu benim için.
Tüm nefes alışkanlıklarının kökünde bir duygu ve düşünce kalıpları var aslında.
Evet.
Heh.
Bedenindeki kilolarının sebebi duygu ve o duyguların vermiş olduğu düşünce kalıplarından olduğunu öğrendiğinde ve o duygular senden bir bir gitmeye başladığında fizyolojik bedeninde rahatlığını hissettin aslında.
Evet.
Gece uykularınız nasıl oldu?
Ben genelde deliksiz uyurum.
Hı hı.
Yani uykuya daldığım andan itibaren sabahleyin direkt bazen saatimi kurduğumda uyanırım. Bazen de beynimi şartlayarak yatarım.
Hı hı.
Şu saatte kalkmak istiyorum diye kendimce böyle bir telkin yaparım ve uykuya dalarım. Bu seanslar öncesinde zaman zaman, yani yıllar içerisinde her zaman yinelenebilecek bir durum bu. Aslında alt beyinde sürekli çalışıyor. Bir şeylere kafayı takıyorum. Her ne kadar dilime bu yansımasa da o arka planda çalışan benim uykularımda sekteye uğramasına neden oluyor. Ama ben bu seanslardan sonrasında çok uzun bir süre hiç rüya görmemiştim. Rüya görmeye başladım.
Oo, harika.
Yani bunu çok sık görmedim belki ama en azından rüya görmeye başladım. Zaman zaman bunlar anlık görüntüler de olsa gelip gidiyor. Hatta paylaştım seninle de rüyalarımı.
Evet.
O yüzden benim için uyku düzeni gayet güzel. Bu benim uyku kalitemi arttırdı ve daha dinlenik kalkmamı sağladı. Onu söyleyebilirim.
Çok güzel. Yani aslında bizim o gördüğümüz rüyalar Rahim ve Rahman'la bir olduğumuzda, yani kadının rahmiyle bir olduğundaki gördüğü vizyonlar aslında yol haritası sende çıkmaya başladı ve çok güzel. <laughs> Peki herkese sorduğum soru.
Bekliyorum. Gönder gelsin.
<laughs> Şu an olduğun yaştan kendini kaç yaş gençleşmiş hissediyorsun? Hafif.
En az 15 yaş.
Değil mi?
Evet.
Seansların verdiği.
Çünkü ben hep şöyle söylüyorum. En güzeli 40 yaşımda diyorum.
Hı hı.
Şu an 53 yaşındayım.
Oo,
O yüzden kendimi o 38, 30, ya o yaşlarda gibi hissediyorum.
harika.
Yani böyle daha fit, daha dinç. Üstelik de bir sürü sağlık problemi çıkmış olmasına rağmen.
<laughs> Çünkü üst bilinçten artık aslında onu yönetebiliyorsun sen.
Evet, olabilir.
Evet, öyle. <laughs> Öyle zaten. Peki birlikte yaptığımız seanslardan sonra o disfonksiyonel alışkanlıklar nasıl fonksiyonel alışkanlıklara dönüştü? Nasıl farkındalık yaşadın kendinde?
Aslında şöyle bir şey var.
Evet.
Ben bunun öncesinde direkt Aslında içimde hiçbir şey tutamıyorum.
Evet.
Net. Benim kalbimde, yüreğimde, zihnimde ne varsa dilimdedir. Ben bunu direkt söylerim. Genellikle de insanları kırmayacak şekilde yuvarlak cümleler seçerek aslında anlatmak istediğimde anlatmaya çalışırım ve ben dilini kullanırım.
Evet, geçen günkü objeyi şey yaptığın gibi, yorumladığın gibi.
Bilemiyorum şu an onun yorumu sende.
<laughs> O oval oval köşeleri, yani sen biraz sivri değil de yuvarlak.
Yani evet, evet. Yani şöyle diyorum, siyaseti ilmiye kurallarını biliyorum diyelim.
Evet, evet,
Bunu uygulamaya çalışıyorum sıklıkla. Belki öğretmen olduğum içindir.
evet.
Bu da önemli çünkü farklı yapılarla.
O kısımlara geleceğiz şimdi, o kısımları da sorusu var.
Tamam. Bu nedenle şimdi farkına vardığım nokta da şu. Evet, ben hemen duygusuyla yaşayabiliyorum bunu ve hemen aktarmak istiyorum düşüncelerimi. Ama öfkelendiğim zaman düşüncelerimi aktarırken de öfkeli aktarıyordum. Şimdi öyle değilim. Şimdi çok öfkeleniyorum. Fakat cevap vermiyorum.
Es veriyorsun.
Es veriyorum. Birkaç böyle derin nefes alıyorum. Sonra sakinleşerek ya cevap vermeye değer buluyorsam eğer, bu çok önemli.
Evet.
Cevap veriyorum ama sakin ses tonuyla. Cevap vermeye değer bulmuyorsam bu duygu bana ait değil deyip çekip gidiyorum oradan.
<laughs> Harikasın ya, işte bu.
Güzel değil mi?
Bu gerçekten güzel.
Evet. Bu duygu bana ait değil.
<laughs> Evet. Kime ait, neye ait? Nesine tapıyorum da bu kadar tetikleniyorum yani.
Belki senin gibi bu kadar zikrederek bunları tekrarlayamıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü alışkın değilim, yeni yeni alışıyorum.
Alıştıracağım ben hepinizi. <laughs>
Ancak bu duygu bana ait değil diye içimden tekrar ediyorum. Yanımdaki duysun duymasın hiç önemli değil.
Kesinlikle. Bunu zaten kendi bilincimize söylüyoruz ya.
Evet.
Ailen, arkadaşların, özellikle çocukların ve diğer insanlardan, dış dünyadan, şu an bu aldığın nefes seanslarından, bilinç çalışmalarından, o derin sorulardan, kendi yaşadığın farkındalıktan sonra aslında nasıl tepkiler almaya başladın, neler oluyor?
Bak bu çok enteresan bir durum yine. Benim yine alışkın olmadığım ve benim kontrolüm dışında gerçekleşen bir durum. Hani ben Deniz çok kontrolcüyüm ya.
Hı hı. Evet, kontrolü bırakmak güvenli.
Artık eski kontrolcü Betül açısından biraz karışık bir durum.
Evet.
Ben normalde çok ses tonunu yüksek kullanan birisiyim. Çünkü benim bir kulağım duymuyor. Duymadığı için de kendi sesimi duymak adına ses tonumu da yüksek kullanıyorum. Fakat öfkelendiğimde demek ki kullandığım ses tonu ile normal kullandığım ses tonu arasında bile bir fark var ki bu anlaşılabiliyor benim karşımdaki kişiler tarafından. Fakat bu değişimi en çok hisseden çocuklarım oldu.
Çünkü biz bu seanslar sonrasında hemen akabinde, yani belki birkaç hafta içerisinde çocuklarım benimle birlikte yaşamadıkları için onların bulunduğu şehre gittik. Ve orada yine beni öfkelendirebilecek bir durumla karşılaştık. Çocukların ilk sorusu şu oldu: Babaanneme ne yaptın? Şimdi aslında babaları bir şey yapmadı.
Evet.
Ne yaptıysak ben kendime yaptım, senin yol göstericiliğinle. O yüzden ben bu beni sevdim. Yani bu sakinliği sevdim. Ama istiyorum ki yaşamımdaki herkes bu seansları alsın, benimle aynı seviyeye gelsin, ben daha mutlu olayım.
Evet.
Çünkü her zaman da bu duygu bana ait değil deyip sıyrılamıyorum.
Evet. Evet.
Bu nedenle etrafımdaki herkesin böyle olmasını istiyorum.
<laughs> Harika, hep birlikte yayacağız.
Tamam, inşallah.
<laughs> Şimdi bir öğretim üyesisin. Öğrencilerin ile farkındalığın nasıl oldu? Onlara yaklaşımın. Mesela biraz bahseder misin? Ve en önemlisi aslında şimdi sen bir nefes farkındalığı, bilinç farkındalığı ve şimdi onların bana bakışı var. Bende bir dönüşümü, değişen bir şeyleri görmüşlüğü var. Fakat sen dış dünyaya baktığında evet ya bu kesinlikle dikkat eksikliği var. İşte ADD, ADHD dediğimiz o çocuklarda, okullarda yaşanılan işte dikkat eksikliği, işte fonksiyonel davranış, disfonksiyonel davranış gibi gibi nasıl farkındalıkların oldu?
Hı hı.
Özellikle mesleğine nasıl yansıdı bu farkındalık?
Şimdi biraz daha uzun süre, çünkü okullar yeni açıldığı için ister istemez ben çok fazla bu durumu yaşamayı henüz başaramadım.
Evet. Hı hı. Evet.
Ancak çok önemli bir nokta var burada bana göre. Bugün vardığım bir noktayı özellikle söylemek istiyorum. Ben derse başlamadan önce kendimce kendimin nasıl olmasını istediğimle ilgili bir mırıldanma yaptım.
Evet.
Ve anlattığım ders saati en son 2 ders saatiydi. Yani çocukların 7. ve 8. ders saatiydi. Sonrasında bir de sürekli anlattım aslında. Tamam, tahtada kullandım ama sözel olarak beni dinledikleri, yani dinlemeyle olan, zaman zaman karşılıklı konuşma yaptık ama daha çok onların beni aktif dinlemelerini gerektiren bir konuydu.
Evet.
Normalde bu saatlere gelindiğinde, ki ben de dersi anlatırken bu ses tonumu, vurgulamalarımı kullanırım. Ve bazen çocukların uykuya daldığını görürüm. Masal gibi gelir.
Evet.
Bugün beni hiç kimse uykuya dalmayarak şaşırttı. Ya ben inanılmaz bir ders anlattım. O saatte, yani 30 derecenin üzerindeki bir sıcağın sınıfa vurduğunu düşün.
Evet.
Klima yok.
Evet.
İki cam açık, kapı açtık sürekli olarak rüzgar olsun diye. Hatta ben anlatırken zaman zaman yelpaze kullanarak anlattım. Çünkü sürekli hareket halindeyim. Hiç kimse uyumadı. Uykuya yeltenen olmadı. Sadece bir öğrencim geldi.
Harika.
Dedi ki, başım çok ağrıyor öğretmenim dedi.
Frekansını kaldıralım.
İzin verirseniz biraz başımı koymak istiyorum dedi. Bu çok nadir olan bir şeydir. Yani bunu sormazlar. Çünkü o kendiliğinden kafasını koyar ve gider.
Gidiverir. Evet.
Yani uyandırman gerekir. Bu benim için enteresan bir deneyimdi. Ben bunun sonrasında daha fazla algılarımın ortaya çıkacağını ve farklı işler yapabileceğimi düşünüyorum.
Evet.
Kaldı ki meslekte 32. yılım, bunu da hatırlatayım.
Hay maşallah. <laughs> Şimdi biz nefese başlamadan önce şunu söylüyoruz. Hep zihnimizin örüntülerini dışarıda yaşıyoruz aslında. Aslında sen bir farkındalık, bir dönüşüm oldu. Dönüşüm insanın içsel yolculuğundan geçer.
Evet.
Ve bugün onu yaşaman gerçekten benim için, özellikle şu geri bildirim olarak verdiğin şey benim için bir mucize. Onu bir kere söyleyeyim ve teşekkür ederim. Bu seninle ilgili. Ben neysem, ben nasılsam dünya öyle zaten. Ve bu senin dönüştüğünü gösteriyor aslında.
Ne güzel, çok mutlu oldum şu anda.
Evet. <laughs> Düşünsene, başından beri diyoruz ya, zihnimizin örüntülerini dışarıda yaşıyoruz.
Muhteşem bir şey.
Onlar bize birer ayna, bak düşün, ve senin önünde bir sürü sana ayna olan bir şey var.
40 kişiydi.
Kime hizmet ediyor, neye hizmet ediyor, hangi duygulara hizmet ediyor?
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Bu harika bir şey ve orada aslında ne gördün? Kendine izin verdiğin bir alan gördün aslında.
Evet, doğru.
Ben kadınım, yorulduğumda geri çekilip dinlenebilmek benim hakkım.
Evet.
Ve bunu başardın da zaten yaşamında.
Evet. Değil mi? Başardım.
Bu gerçekten <laughs> bu çok iyiydi ya bunu. Şimdi en güzel soruya geliyorum aslında.
Peki, bekliyorum.
İşte Bir oğluşun, bir kızın var.
Evet.
Bir de eşin.
Evet.
Online nefes seansı aldınız.
Evet.
Eşinle sen bir evdeydiniz. Oğlunla kızım farklı şehirde ama onlar da bir evdeydiler. Şimdi bizim hangi kulağın duymuyordu?
Sağ kulağım duymuyor.
Sağ kulağın duymuyordu ve şöyle bir şey yaşandı orada. Betül beni duyabilmek için tek kulaklık sol kulağına takıyor.
Evet, sol kulağıma takıyorum.
Ve akabininde sağ kulağı hiçbir şekilde duymadığını iddia ediyor ve bu normalde de doktorlar tarafından da araştırılarak hiçbir şekilde çözümü bulunmadı.
Olmadı. Yani yok, sadece kemik duyumu var. Kemiğe bir sesin temas etmesi lazım duyabilmem için.
Evet. Ve akabininde şöyle bir şey yaşandı. Aslında ben anlatmayayım ya, kendisi anlatsın, daha tatlı anlatıyor.
<chuckles> Peki, şimdi o seanslar sırasında, seans sürerken tabii ben kulaklıktan sürekli olarak Büşra'nın verdiği afirmasyonlara odaklıyım.
<laughs> Buyurun dinliyoruz.
İşte bir de köpeğimiz var aslında. Köpeğimiz de eşimle benim aramda gidip geliyor sürekli. Ama tabii odaklanıyoruz ve devam ediyoruz. O esnada eşimden bir ses geldi. Yüksek bir ses. Ve ben bu sesi bizzat duydum. Sonra dedim ki acaba ondan mı geliyor? Tabii emin de olamadım. Ama sonra ben yine hani nefes seansında anda kalmaya devam ederek yani nefesimi alıyorum. İşte doğru, senin doğrultunda, senin yönlendirmelerinle.
Evet.
Sonra bir anda eşimin nefes alışlarını duymaya başladım. Bir kere aramızda nereden bakarsan bak, yattığımız yer, kafalarımızı koyduğumuz mantıkla düşünürsek bir 10 metrelik mesafe var.
Evet. Evet. Farklı odalardasınız sonuçta.
Farklı odalardayız. Farklı odalardayken ister istemez bulunduğumuz ev ortamında dış sesler de var.
Evet.
Yani o dış seslerin arasında benim bu sesi duyabiliyor olmam gerçekten inanılmaz bir durumdu. Çünkü ben daha önceki kullandığım kulaklıklarımda
Evet.
sesi %100'e yakın kamufle edemiyordu kulaklığım. Yani izole edemiyordu. Ama şu an kullandığım kulaklık öbürünün bir üst modeli olduğu için o daha sıkı, evet, daha sıkı kavruyor.
Evet. AirPods. Evet.
Daha sıkı kavradığı için de dış sesi kesiyor aslında.
Dış sesi kesiyor. Evet.
Ve ben normalde bunu duyabilmiş olmama gerçekten hayret ettim. Sonra yine bir ses yükselmesi olduğunda onu da duyabildiğimi fark ettim. Bu benim için gerçekten inanılmaz bir durumdu.
Bir mucize aslında.
Evet, evet, bir mucizeydi.
<laughs>
Ama yine de biraz daha geçtikten sonra bunu belgelemek istiyorum.
Evet. O raporu ben özellikle istiyorum zaten.
Yani şu an, evet, yani şu an o belgelemeyi biraz erteliyorum.
Evet. Evet.
Sonrasında yapacağım ama.
Evet.
Merak ediyorum, ben de merak ediyorum.
<laughs> Çünkü Yaradan'ın ol deyip de olduramayacağı bir şey yok zaten.
Evet.
Evet, bizim de amacımız onunla hepimizi bir bütüne hizaya sokmak ve ondan gelecek olan mucizeleri beklemek.
Çok özür dilerim, seni bölüyorum ama şimdi izleyenler bu işitme kaybıyla ilgili bir detayı daha açıklamama izin verirsen izleyenlerin kafasında farklı soru işaretleri oluşturmayalım.
Tabii ki kesinlikle. Hı hı.
Öncelikle benim işitme kaybım ani meydana gelen bir işitme kaybıydı. Fizyolojik olarak işitmemi engelleyecek hiçbir durum yok. Olsaydı operasyonlarla düzeltme yoluna gidebilirdi hekimler. Çünkü ben yaklaşık 5 yıl boyunca bunu düzeltebilmek adına işte kiminde nedir? Zarda problem vardır. İşte kulaktaki farklı bölümlerden birinde bir problem vardır. Ben de bu problemlerin tamir edilebilecek, onarılabilecek, fiziksel olarak değiştirilebilecek, düzeltilebilecek hiçbir bozukluk yok. Yani benim ani işitme kaybımın sebebi hiçbir zaman bulunamadı. Ve ben 28 yıldır bu şekilde yaşıyorum. Hatta 29 yılı bitirmek üzereyim. O yüzden bence bu çok önemli.
Kesinlikle.
Yani
Yani doğuştan gelen bir rahatsızlık değil zaten bu.
değil, sonradan kulağımda benim yaptığım, benim yanlış kullanımımdan kaynaklı bir sorun da değil.
Sonradan. Evet.
Yani düzeltilebilecek bir sorun yok.
Evet.
Sadece duymuyorum.
Evet.
Böyle.
<laughs> Çok güzel. Peki seninle 5 seansı birebir yaptık online'dan. Görüntülü bir şekilde. Akabininde de çocuklar, eşin hep birlikte bir toplu seans aldınız.
Hı hı.
Sonra eşin geldi, seans aldı. Şimdi birazdan biz yine seans yapacağız.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Sana göre yani benim koçluğum hakkında biri işte bir şey sorsa mesela.
Sen nasıl anlatırsın? Yani
Bir kere şöyle söyleyeyim, ben nasıl anlatırım değil, ben zaten anlatıyorum. Birincisi bu.
Biliyorum onu.
Evet.
<laughs>
Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. Benim bu konudaki nefesle ilgili arayışlarım yaklaşık bir yıldır süren bir geçmişi var. Ben isterim ki sonra nasıl seninle buluşmamız vesile oldu ve karşılaşmamızın nasıl olduğunu da başka bir zaman paylaşalım isterim.
Bence anlat. Ben bunları birleştiririm onları ben.
Şu an mı anlatayım? Peki, şimdi bizim bir köpeğimiz var, Haycan'ımız.
Anlat. <laughs>
9 yıldır onunla birlikte yaşıyoruz ve bir dışarı gezmesi sırasında yine kendi cinsinden genç bir köpek tarafından biraz hırpalandı 5-10 saniye kadar. Bizimki biraz daha yaşlı olduğu için atik davranamadı. Sonrasında da bir takım aksaklıklar olmaya başladı. Ayağında aksama oldu. Ve veteriner hekimimize tedaviye götürmek üzere planlama yaptık. Fakat bu planlama sırasında ben okuldayım, okuldan eve geldim. Eşim dedi ki sabahkinden daha kötü Odin. Ben tabii çok kendimi daha da kötü hissettim. Çünkü bir dili yok bize anlatabileceği. O sırada eşim dedi ki felç inmesinden korkuyorum dedi ve ben o anlamda içsel olarak böyle ılık ılık bir şeylerin içimden aktığını hissettim. Yani çok zor bir durum. Benim gibi haycan sahipleri, dostları olanlar çok iyi anlayacaklardır.
Evet, benim de zeytinim var.
Ve hemen veteriner hekimimizin yanına geldik. Şimdi tabii o gerekli muayenelerini yaptı. İşte neler yapılması gerektiğiyle ilgili konuşmaları bize aktardı. Bir planlama yaptı tedaviyle ilgili. Fakat o esnada benden öyle bir enerji aldı ki Selim Hanım.
Evet. <laughs> Nefese başlayan.
Dedi ki Betül Hocam, tamam Odin'in işini çözeriz.
O okey zaten.
O tamam dedi.
Evet.
Senin neyin var dedi bana. Dedim ki ya bu kadar niye endişeleniyorsun? Tamam bunu yapabiliriz dedi. Sonra durdum. Bilmiyorum dedim. Hani bana anlatamıyor derdini. Sonra dedi ki bende bir değişiklik fark ediyor musun dedi. Direkt bu soruyu sordu bana. Ben de o zaman dedim ki evet biraz sakin görüyorum. Çünkü çok böyle tez canlı. Böyle yani onu dinlerken sizin de bak dinlerken senin de onunla birlikte koşman gerekiyor.
Durdurulamayan bir zihni var.
Akışta kalabilmek için.
Evet.
Ben tabii
Seni havada yakalamış ama.
Ama gerçekten yani o çok enteresandı. Dedi ki nasıl oldu dedim. Ben dedi nefes seansları alıyorum dedi. Büşra koçum var benim dedi. Ben tabii kıskandım hemen. Gerçekten mi? Bir yıldır nefes seansı alabileceğim birisini arıyorum dedim.
Evet.
Ya aynen böyle ama. Dedi ki seni hemen konuşturayım. Ve işin enteresanı Zeytin'in senin felç durumundan dolayı Selime ile karşılaşmanız, Selime Hanım'la karşılaşmanız, benim de bu endişeyle gidiyor olmam ve buluşmamız bence evet, hizalanma.
Evet. Hizalanmalar. Evet.
Gerçekten hizalanma.
Peki Büşra Koç o zeytinin felç durumunu nasıl halletti?
Kendi hizalanmasıyla. <laughs> Evet.
Kendimin yaşamımda kedi sürünse de mamasını yiyor. Kedi sürünse de suyunu içiyor. Bir şekilde çiş kaka yapıyor. Okey. Sıkıntı yok.
Evet.
Peki beni rahatsız eden neydi?
Aynen öyle.
Yaşamımda kendi felçli alanlarımı araştırdıkça hayvan ayaklanıverdi.
Yani şu an biz de Odin'in sağlığıyla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyoruz.
Evet.
Bence evet, evet.
Gayet de neşeliydi ben gördüğümde.
Bu yüzden ben aktarırken hayatınıza bir anlam katmak istiyorsanız, bir dönüşüm yaşamak istiyorsanız diyerek başlarım sanıyorum.
Evet.
Ve aynı Selime Hanım'ın sorduğu gibi bendeki bu değişimi fark edebiliyor musunuz diye sorarım.
<laughs> Çok güzel.
İşte kontrolcülüğümü, öfke nöbetlerimi.
Evet.
Yani mesela bu sabah yaşadık biz aynı olayı.
Evet. Evet.
Bir şey oldu yanımdaki arkadaşımla. Bir diyalog geçti ikimizin arasında. Sonra üçüncü bir kişiyle bir diyalogumuz oldu. Ve üçüncü kişi ile aynı frekansta değildim. Eski ben olsaydım onun olduğu frekansın yanlış olduğunu anlatmak için çabalardım. Kontrol etmeye çalışırdım o durumu. Dedim ki bu duygu bana ait değil.
Harika bir fren olmuş.
Gerçekten çok iyiydi.
<laughs> Herkes de şaşırıyor tabii.
Gerçekten çok şaşkına dönüyorlar.
Evet.
İşte dediğim gibi hani o yüzden de ben direkt zaten bendeki değişimler, aramızdaki ilgi ve alaka, senin hiç bırakmaman, sürekli olarak bu konuda evet takipte olman, yani hiçbir şey yok işte 2 gün 3 gün bir bakıyorsun bir günaydın mesajı, ne haber gibi.
Evet. Takip ediyor olmam. <laughs> <laughs> Ödevler yapıldı mı?
Evet.
<laughs>
Dolayısıyla bu değişimlerle birlikte tabii ki Yani en çok hani mesela ben hiç çocuklarımı böyle bir duruma ikna edebileceğimi düşünmemiştim. Çocuklarımdan önce eşimi düşünmemiştim. Ama hiç kimse kırmadı beni. Çünkü ben onu istedim.
Evet. İstemek ve ne istediğini bilmek aslında.
Evet. Yani onu almak istedim. Niye? Ondan sonra onların da yaşamında bir Büşra olacağını düşündüm.
Kesinlikle var zaten.
Eşimde yarattık. Sıra çocuklarımda.
Hadi bakalım hayırlısı. <laughs>